Herkese merhaba, Highway Gamer kanalıma hoş geldiniz, ben Burak. Arkadaşlar bugün size Gran Turismo 6'da nasıl hızlı para kazanırsınız onu göstereyim arkadaşlar. Arkadaşlar biliyorsunuz ki Gran Turismo'da 6'da yani para kazanmak biraz zor. Şöyle zor. Şimdi normalde oyunda az para veriyorlar ama arabalar yine ucuz. Yani şu Vision GT dışındaki şu bayiliklerdeki arabalar pahalı. Mesela atıyorum işte şurada Ford'daki mesela şu araç. Şu araç mesela, ben bu arabayı almak istiyorum. Bu araba 20.000 kredi. Ama bunu kazanmak çok zor. Çünkü artık yani çok hızlı para kazanılıyor. Mesela Ayrton Senna'da bir görev var. O 1 milyon veriyor. O çok zor. Bir de tek seferlik bir görev o zaten. Onun dışında Süper'de işte Nürnberg veya Le Mans var. Bunlar da çok uzun. 24 dakika. Ama bunları boş verin. Şimdi size daha hızlı nasıl para kazanılır onu göstereceğim. Arkadaşlar Red Bull X mücadelesi var. Burada Red Bull 2014 standarta geliyorsunuz. Burada şöyle mesela bunu önceden bitirmiş olabilirsiniz. Arkadaşlar sakın tek tek girmeyin yarışlara. Her zaman şampiyonaya girin ve hepsini altın madalya yapmaya çalışın. Böyle yaparsanız maksimum parayı kazanırsınız. Arkadaşlar şampiyonaya girip tüm yarışlarda birinci olursanız kazanacağınız maksimum para 1 milyon 142 bin kredi arkadaşlar. Yani 1 milyon 142 bin kazanıyorsunuz. Tüm yarışları altın yaparsınız. Bunu da şöyle söyleyeyim. Şimdi bu 130 bin veriyor. Bu 128 bin. Bu 121 bin veriyor. Bu 129 bin veriyor. Bu da 138 bin veriyor. Bunların toplamı 600 küsür bin ediyor ama yarışı birinci bitirdiğiniz için de 500 bin ek ödül veriyorlar. Böylece <clears throat> 1 milyon 142 bin krediniz oluyor. Ve bunları tamamen bitirmeniz ise sadece 25 dakikanızı alıyor arkadaşlar. Ben çok da pazarlayıcı gibi konuştum. Bu ne? Yani saatte minimum 2 milyon garantisi veriyorum size. Evet, artık daha hızlı nasıl para kazanacağınızı biliyorsunuz. Ve bunu ben de yeni öğrendim bu arada. Yani önceden bilmiyordum. Ve artık daha hızlı para kazanacağım. Yani şimdi şurada 3 milyon var ya, bunun yanına bir 3 daha eklenecek, öyle söyleyeyim. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelelim. Başka videolarda da görüşmek üzere. Hoşça kalın.